AE uzunluğuna M dersek FC uzunluğu 2M olur. Buradaki benzer ve eş olan üçgenlere bakalım. Açıya A dersek 90 dereceye tamamlayana B dediğimiz zaman zincirleme olarak burada A ve B açılarını yerleştirebiliriz. Uzunluklar da eşit olduğu için DAE üçgeni AFB üçgeni ile eştir. Burada aynı açıların karşısında aynı kenarların olması gerekiyor. Burada M var. Diğer tarafta A'nın karşısında da yine M olması gerekiyor uzunluk olarak. Öyleyse bir kenar uzunluğu 3M olur. DA uzunluğu da 3M olur. 90 derecenin karşısında 3M var. 90 derecenin karşısında M var. Şuradaki küçük üçgenle buradaki üçgen de benzerdir. Öyleyse diğer kenarlar arasında da 1 bölü 3 oranı olacaktır. M'ye 3M olduğu için. Şimdi burada buna göre bakacak olursak 90 derecelerde 1 bölü 3 var. B'nin karşısında X olduğunda buradaki B'nin karşısında da bunun 3'te 1 olan X bölü 3 olacaktır. A'nın karşısında bu varsa buradaki A'da da bunun 3'te 1 olur. X bölü 9 olur. AF uzunluğu aynı zamanda DE uzunluğuna eşit olduğu için X bölü 3 artı 14 eşittir X artı X bölü 9 diyebiliriz. Hepsini diğer tarafa atarsak ve denklemi çözersek X değeri buna bağlı olarak 18 bulunur. Doğru cevap D'dir.